Evet, köşe vuruşu şimdi kullanılacak. İçeri doğru gönderildi. Savunmanın müdahalesi var. Çekti sana doğru şut şansı gelir mi? Out'a gidiyor. Savunmada kaldı o top. Akkaya ekibi atak tazeleyecek. Sol ayak bir vuruş. İnanılmaz bir kurtarış. Koray vurdu, Hüseyin çıkardı. İki harika hareket izliyoruz. Uzun bir pas denemesi isabetsiz oldu. Ortadan top kapma mücadelesi, Yusuf yerde kaldı. Yerden bir vuruş. Out'a gidiyor. Gümeli ekibi gole kaldı top. Suat soluna bırakmıştı. Uzaklardan bir vuruş. Harika bir kurtarış daha izliyoruz. İki güzel hareket daha izledik. Köşe vuruşu şimdi kullanılacak. Kavisli bir top arka tarafa doğru Koray. Tekrar takım arkadaşı servis etti o topu içeri doğru yüksek bir top. Kaleci için Gümeli ekibi atak tazeleyecek bir plase. Savunmadan sekerek oyun alanını terk etti. Köşe vuruşu kullanılacak. Uzun bir top Yusuf. Yusuf topuyla harika bir pas çıkardı. Koray. Çizgi üzerinden içeri doğru çevirdi ancak hiçbir takım arkadaşı yok o noktada. Yusuf presini sürdürüyor. Çizgi üzerinden içeri doğru çevirdi ancak hiçbir takım arkadaşı yok o noktada. Yusuf presini sürdürüyor. Sıyrılabilecek mi Suat? Suat iyi pas çıkaramadı Out. Evet, VAR'dan gelen bir kararla birlikte gol geçerlilik kazanmıyor.
Abi ayağı çok iyi oynamış iki tane farklı gördüm mü?
Sol kanatta kaldı top Gümeli ekibi. Atak gerçekleşmek istedi ancak iyi hareketler izledik. Yerden bir pas, savunmadan kritik hamle geliyor. Sıyrılma çabası, Koray'ın da bir müdahalesi vardı. Savunmanın hatası, Koray'ın plasesi out'a gidiyor. Tarafta kal top sıyrılma çabası. Dikkatli noktada rakibi Suat. Uzun bir top savunma arkasına doğru kaleci kalesini terk etti, müdahalesini yaptı o topa. Evet, atışını Gümeli ekibi kullanacak. Köşe gönderine yakın bir nokta, gönderine yakın bir noktadan. Doğru kafa vuruşu az. Farklı out'a gidiyor, etkili geldi Gümeli ekibi.
10 numara Kadir, 10 numara Kadir. 10 numara sende.
Savunmadan çok büyük hata. Farklı top kornere gidiyor.
Hadi geliyor, hadi geliyor, hadi.
Karambol kalecide kalıyor Fatih.
Gel geri, gel geri, gel geri, kalma orada, gel.
Uzun bir degaj gönderdi Fatih savunma arkasına. Çaprazdan içeri doğru kafa vuruşu gol! Akkaya ekibi bu kez topu ağlara gönderdi. Rahat bir gol, rahat orta, rahat gol. Skor bir kafa vuruşu gol!
Gol! Akkaya ekibi bu kez topu ağlara gönderdi. Orta alanda kaldı top, sıyırma çabası sağ tarafa doğru tek pas. Sağ kanatta kaldı Koray. Koray kaleye doğru yöneldi top. Son anda Hüseyin uzanıyor. Tayıtçı hemen kullanıldı. Sıyırma çabası kaptırıldı o top. Akkaya ekibi atakta tazeleyecek sol kanattan. Savunma çok dikkatli. Hamza'nın geçmesine izin vermediler. Ekibi kullanacak. Köşe vuruşu şimdi kullanıldı. Sekti o top, karambol. Savunma uzaklaştırdı ancak Gümeli ekibinde kaldı. Bir de şut uzaktan doğru. Sekti o top. Gümeli ekibinde kaldı. Kontratak şansı ancak isabetsiz pas Yusuf. O da kaptırdı şimdi yerden. İleri doğru bir pas ancak iki takımdan da karşılıklı top kayıplarını izliyoruz. Beklentisi vardı ancak. Şimdi Gümeli ekibi atak tazeleyecek. İrfan sol tarafa bıraktı. İyi bir kontrol izleyemiyoruz 8 numaralı oyuncu Yasin'den. Top Yusuf bir kez daha topla birlikte ilerliyor. Sağ tarafa aktardı pasını, çevirebilecek mi içeri doğru? Yerden bir pas son anda. Kaleci Hüseyin o topu uzanıyor. Karşıdaki şansı izleyebiliriz. Uzun bir degaj. 2-2 geldi. 2-2 geldi Gümeli ekibi. Savunmanın hatası Osman'da kaldı top. Osman çekti topu soluna doğru. Osman ceza dışına bıraktı. Etkili bir pas. Sol tarafa o pas geçmedi. Savunmadan çok kritik bir hamle izleşamadı. Şimdi hızlı bir kontratak şansı. Gümeli ekibi adına avantajla oyun devam etti. Bir de çalım geldi. Etkili geldiler sağ tarafta. Çaprazda Osman çevirdi. Kontrol topuyla vuruş. Vuruş. Savunmayı geçmedi Koray. Uzun bir pas. Savunma araya girdi. Akkaya ekibinde kaldı o top. Yusuf'a harika bir pas. %100'lük bir gol şansı. Bakalım gol bulabilecekler mi? Ön direğe doğru gönderilen top, savunmanın müdahalesi var ancak uzaklaştıramadılar. İkili mücadele uzaklardan bir vuruş avuta gidiyor. Samet uzak mesafeden kale düşüncesi. Çerçeveyi bulamadı Davut. Savunma çok dikkatli. Tek pas orta alanda kaldı. Gümeli ekibi atak tazeleyecek bir kez daha sol tarafa doğru. Etkili bir pas içeri doğru, yerden bir pas savunma. İyi kapı attı nokta. İyi kapı attı nokta. Akkaya savunması geçit vermedi rakibine. Topuklu bir pas sağ tarafa doğru, çok süratli bir oyuncu. İlerledi içeri doğru da çevirdi. Ters bir dokunuş. Karambol. Evet, kale. Sıyırma çabası. Samet top hala kendisinde, sol tarafa bıraktı pasını. Şut şansı avuta gidiyor. Çizgiye doğru da bir pas sıyırma çabası. Koray'dan kurtardı o topu. İkinci bir çalım daha geldi. Harika hareketlerle ilerliyor ancak son hamlesinde dengesini kaybetti.
Evet, serbest vuruş kullanılacak. Beraberlik golü gelir mi? Ancak iyi bir vuruş çıkmıyor Out. Savunma indirdi. Akkaya ekibi atak tazeleyecek. Sol tarafa şık bir pas İbrahim'den. Atışı hemen kullanıldı. Yusuf'ta kaldı top. Yusuf sıyrılabilecek mi? Yusuf çekti sana. Yusuf ikinci bir çalım denemesi, istediği hamle yapamadı. Sağ tarafına bıraktı. Yusuf'ta kaldı top. Yusuf sıyrılabilecek mi? Yusuf çekti sana. Yusuf ikinci bir çalım denemesi, istediği hamle yapamadı. Sağ tarafına bıraktı kaptanına Koray. Sert vurdu, harika uzandı. İkinci pozisyon, bir kez daha Hamza. Yine seken topla fırsatçılığını konuşturdu. 2-0'a getirdi Hamza maçın skorunu. Harika uzandı, ikinci pozisyon, bir kez daha Hamza. Yine seken topla fırsatçılığını konuşturdu. Evet, bir VAR kontrolü daha yapıldı. Ve bu kez gol kararı geliyor. Oyun tekrar hareketlendi. 2-0'lık Akkaya ekibinin üstünlüğüyle oyun hareketleniyor. Köşe vuruşu şimdi kullanıldı. Savunmadan bir müdahale var. Seken top, kartak şansı izleyebilir miyiz? Süratlendi bir anda. Çalım gelir mi Osman? İstediği hamleyi yapamıyor. Hamleyi yapamıyor. Orta alanda sıyrılma çabası, Yusuf kaptırdı o topu. Ancak takım arkadaşı Yusuf'un hatasını telafi ediyor.
Adil hocam, oyun durduğu zaman oyuncu değişikliği var.
Uzun bir pas savunma arkasına doğru. Yüksek bir top savunmadan sekti o top. Hamza'ya doğru. Kalecide kalıyor. Akkaya ekibi ikinci. Sağ tarafa doğru pas. Tek pas Yusuf. Yusuf derinlemesine harika bir pas. Koray az farkla out'a gidiyor. Gole çok yaklaştı Akkaya ekibi ancak Muhammed onun yerine oyuna dahil oldu. Bakalım bu değişiklik oyunun skoruna katkı sağlayabilecek mi? İçeri doğru gönderen top, bir dokunuş. Yakın mesafeden gole çok yaklaştı Gümeli ekibi ancak çerçeveyi bulamadılar out. Pas. Bir kez daha geri doğru Gümeli ekibi pas yaparak rakip yarı sahada boşluk arıyor. Kontrol geldi. Muhammed sert vurdu. Savunmadan seken top kaleci Fatih'te kalıyor.
Gel geri, gel geri, gel.
Sert vurdu. Savunmadan seken top kaleci Fatih'te kalıyor.
Gel geri, gel geri, gel. Aslan geri.
Sekti o top, karşı karşıya Hamza çıkardı. Bomboş pozisyonda. İbrahim topu ağlara gönderen isim oluyor ve skor 3-0'a geldi. 7 numaralı oyuncu İbrahim'in golü. Hamza çıkardı. Bomboş pozisyonda. İbrahim topu ağlara gönderen isim oluyor ve skor 3. Gümeli ekibi karşı atağa çıkıyor. Kalabalık çıkıyorlar. Pas gelir mi? Sağ tarafa doğru geçmedi. İkinci pozisyon. Karşı karşıya. Bir dokunuş. Kaleci Fatih. %100'lük bir gol pozisyonunu hamle izliyoruz. Yerden sağ tarafa bir pas. Şükrü çaprazdan içeriye doğru bir orta savunmadan ters bir dokunuş taça çıkıyor.
Sağ tarafa doğru bir pas sekti o top. Muhammed'de kaldı. Muhammed sırt dönük kaleye doğru şimdi topu kazanma şansı ancak Muhammed o topu kaptırdı. Sahayı ilerleyemediler. Hep aynı noktada takıldılar. Etkili bir Akkaya savunması dedik. Şimdi karşı şansı. Kalabalık geldiler. Son anda müdahale var kaleci Hüseyin'den.
Doldur içeri Emrah, doldur içeri.
Uzun bir pas denemesi. Bir kez daha savunma karşı Akkaya ekibi atak tazeleyecek. Ortaya doğru Ali'ye doğru bir pas. Haluk istediği hamleyi yapamadı.
Gola atan kim gola?
Kadir. Kadir Uludağ. 9 numara.
9.
Ortada kaldı o top, sol tarafa doğru bir pas. İsabetsiz bir pas oldu. Bir kez daha Gümeli ekibi atak tazeleyecek. Ortada kaldı o top. Bıraktı çaprazdan. Soluna çekme çabası istediği hamle yapamadı. Şükrü'ye doğru bırakmıştı. Bir kez daha Osman'da kaldı o top. Osman'ın pası, oyun devam etti. Karambol. Şut! Gol! 3-2 oldu skor. Gümeli ekibi bir anda geldi, hızlı geldi, kalabalık geldi. Şut! Gol! 3-2 oldu skor. Sol kanattan Ferai sıyılma çabası çizgiye kadar indi, istediği hamleyi yapamadı. Evet, köşe gönderini işaret etti mücadelenin hakemi. 3-2'lik üstünlüğü devam ediyor Akkaya ekibinin. Köşe vuruşu kullanıldı. Doğrudan top taça çıkıyor.